Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün sizlere kahvaltı için bir tavsiyem olacak. Yeni bir önerim olacak yani. Bunu da yapıp denemenizi isterim. Her gün aynı şeyleri yapmaktan bazen sıkılıyor insan. Değişik bir alternatif olsun istedim. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Ben bir, bir adet büyük soğanımı doğradım. Yarım kapya biberimi küçük küçük doğradım. Bir adet yeşil biberimi doğradım. üç dört yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Şimdi bunları kavurmaya aldım arkadaşlar. Bunlar kavrulurken size ana e, maddesi olan yeşil fasulyemi koyup göstereyim. Ben bunları yazdan alıp böyle küçük küçük doğrayıp haşlayıp dolaplara koydum arkadaşlar, buzluğa. Kışın böyle arada bir kahvaltıda değişiklik olsun diye bunu fasulye kavurması yapacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle soğanımı, kapya biberimi şöyle güzelce bir kavuralım arkadaşlar. Evet, soğanımız, kapya biberimiz, yeşil biberimiz böyle güzelce kavruldu arkadaşlar. Şimdi fasulyemi ve bir yemek kaşığı kadar tereyağımı da ilave ediyorum. Hep birlikte tekrar güzelce kavuracağız arkadaşlar. Şöyle üç dört dakikada fasulyeyle kavuracağız. Çünkü fasulye zaten haşlanmış olduğu için yumuşak. Şöyle bir bütün malzemeyle özleşmesini sağlayacağız. Evet, güzelce böyle hepsi bir şekilde kavruldu arkadaşlar. Şimdi birazcık pul biber ilave ediyorum. Çok az da tuz biber. Evet, birazcık da tuz ilave ediyorum. Bunların tamamı sizin damak zevkinize kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bir iki dakikada böyle baharatıyla kavrulup üzerine yumurtasını çırpacağız. İki adet yumurtamız var. Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Her gün insan bazen şaşırıyor arkadaşlar. Ne yapalım, ne yapsak diye. Yazdan böyle koyduğumuz zaman hem kolaylık oluyor hem de kışın da fasulyeyi taze bir şekilde yemiş oluyoruz. Evet, şimdi yumurtalarımızı çırpıp üzerine gezdireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fasulyelerimiz kavruldu. Şimdi üzerine iki adet çırpmış olduğumuz yumurtayı gezdiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim. Harika bir lezzet, değişik bir lezzet. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.